Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Osman kardeşimizle Mala.
Bir dakika oğlum, dur dur. Bir tane akım var aklıma Taşçı. Bekle geliyorum.
Bana işten atlayacaksın ama.
O şu yazıyı göstermeyelim de ama. Arkadaşlar bugün yakışıklı güvenliğin parodisini yapacağız.
Ya al şu parayı sus kardeşim ya. Al şu parayı sus.
Deniz üstü köpürür.
Evet arkadaşlar, herkes bilir zaten yakışıklı güvenliğimiz şöyle. Bizim kelepçemiz yok ama bunu yapacağız bugün. Hatta bir şeyler çalsın arkada Melih. Öyle yapalım. Arabada bagajı falan kontrol etsin. Nasıldı lan? Dur unuttum. Dur dur. Bekle mal bekle. Gel lan gel. Arkadaşlar montajcısı hali şu. Evet ilk şeyimiz buydu. TikTok akımımız. Diğeri
Adam tripod tutuyor senin yüzünden ama.
<laughs> tripodu niye tutuyor oğlum, çıkarsana.
Abi ben anlamadım.
Bir dakika şimdi. Diğer akımımız. Ha, amin videosu. Diğer akımımız. O arabası da çok temizmiş. İnşallah bana gelir. Bir dakika. Şöyle yapacağım sana. Umutcan da beni arabada yalnız bıraktı. Arabası da çok temizmiş ha. İnşallah bana gelirken Kinder Pungi falan alır. Çünkü ona gelince çok kızacağım. Çünkü beni arabada yalnız bıraktı. Umutcan da beni arabada yalnız bıraktı ya. İnşallah gelirken Kinder Pungi falan alır. Ama arabası da çok temizmiş ha. Çok bakımlı bir erkeğe benziyor. Bu kim ya?
Aşkım, birinci yıl dönümümüz kutlu olsun.
Aşkım ne aldın sen bana?
Allah seni başımızdan eksik etmesin aşkım.
Amin. Amin. <laughs> Tamam olmuş, güzel olmuş bu videoda. Arkadaşlar bir sonraki videomuz şu ses.
Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler. Vallahi ben yaptım.
Babalar sözünü tutar, biz buna bir şey uydurduk. Az sonra izleyeceksiniz. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar videomuz bitti.
Sen mi yapacaksın, sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler.
Video şu şekilde oldu. Tekrardan başlatıyorum. Çok oturmadı.
Vallahi ben yaptım. Babalar sözünü tutar.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yanımdaki elemanlar da abone olabilir.
Eleman ya.
Eleman diyorum artık. Arkada da Melih var. Melih'e teşekkür ederim video şeyden dolayı. Yapma şunu. Evet arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Hako hasımlar lafını yutar.
Kapanışı.